Rüzgar içeride hala konuşuyor. Hiç susmadan, durmadan, durmaksızın konuşuyor.
Şimdi arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün hep e, ailecek el emeğiyle <laughs> sandviç yapıyoruz.
Evet, bugünkü akşam yemeğimiz.
Ve de kızlara bir mesajım var.
Arkadaşlar siz de e, ekmeğinizi soğan koymayı unutmayın. Acı, acı
Sen koyacak mısın soğan? E niye o zaman sen siz unutmayın.
Anne bu
Bakın herkes kendi tarifini verecek. Arkadaşlar biz birazdan...
arkadaşlar kızlara bir mesajım var anne.
Evet.
Mutfağa girerken, yemek yaparken saçlarımızı toplamayı unutmuyoruz.
Aynen öyle. Aa, annem sen başladın bile yemeğe, böyle olmaz.
Annemin de şu an saçları topluyor.
Önce hazırlasaydık. Arkadaşlar merhaba. Bugün Rüya ve Rüzgar'a en basit yemeklerden birisi olan sandviç hazırlamayı kendileri halledebilsinler istiyorum. Dünyanın bin türlü hali var. Ben hasta olurum, bir şey olur. Kendi sandviçlerinizi kendiniz hazırlayabilmelisiniz. Bir sonraki aşamada da bir makarna yapmayı öğreteceğim sizlere.
Şimdi mutfağa gidelim.
Ama Rüzgar biraz daha küçük. Şimdi mutfağa hadi geçelim.
Ben de geçiyorum.
Önce malzemelerimizi sayalım mı?
Evet, marulumuz var.
Bana yemeğin üstüne yemek üzere, içmek üzere bir çay. İlk malzememiz bu, şaka şaka.
Anne sadece bu ne?
Bu kaşar anneciğim, tamam mı? Bunlar da et ürünleri bir şeyler. Böyle jam...
Anne rüyayı da vereceğim.
Ver. Al Rüya. Hazırlarken yolda yemelik hani. Yolluk bu. Ee, marul koymayı seviyorum ben. Krem peynir güzel olabiliyor. Dur ya, flaşı açayım şöyle. Ketçap, mayonez.
Aa!
O da jambon anneciğim. Ondan da koyabiliriz. Şeyle de olur. Normal ekmekle de ben çok seviyorum açıkçası. Ama sandviç ekmeğiyle de güzel oluyor. Evet, açabildin mi? Rüzgar gel. Sen marul koyacak mısın? Peki başka ne koyacaksın? Kaşar koyacaksın gördüğüm kadarıyla.
Yeter arkadaşlar.
Evet, aç bakalım. Kaç tane var sandviç ekmeğimiz? Açık mı? Değil. Ben de bunları açayım. Dört tane ekmeğimiz var. Herkese birer tane. Herkes kendi hazırlıyor.
Bak şurasına işaretlemişim.
Ben bir şey diyeyim mi sana? Rüzgar görürse bunu direkt yemeye başlar. O böyle susamlı şeylere bayılıyor. Ben ekmekleri açıp geliyorum hemen. Bunu da... E, Rüzgar sen hazırlamaya başladın bile.
Anne babam. Anne ben baba kim babam bu babam.
Babana mı hazırlayacaksın sen? Tamam, şöyle koy. Bir tane daha koyalım mı?
Anne ben
Şöyle koyalım. Bence bu kadar yeter. Bir tane de marul koy Rüzgar'cığım şimdi.
anne mara, mara koyarsan babamın vişteyi sevmez.
Babam marul sever ki. Sen kendi sandviçini hazırlasana önce. Aa. Peki e, ya hiç e, krem peynire şey yapan olmadı. Krem peynir sürmeyi düşünmüyor musun Rüya?
Anne, anne dur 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 dur.
Efendim. Mayonez. Tamam, mayonez mi koyacaksın?
Ketçap da istersin sen şimdi. Tamam. Yavaş ve dikkatli ol. Rüzgar bu senin sandviçin olsun, tamam mı? Çok koymamaya çalış. Çok koyarsan lezzetli olmaz. Gel ben yardım edeyim birazcık. Hazır mısın? Döküyorum.
Şimdi
Anne ben dökeceğim.
Heh. Tamam. Şimdi kapı ver bana.
Anne ben de dökeceğim.
Döktük, tamam. Şimdi sıra ketçapta.
anne bak bak hani bu çok büyük dışarı taşar ya, ben bunu ortadan yırtıyorum.
Evet. Çok mantıklı. Yırt öyle koy.
Yarısını böyle.
Rüzgar burada kaşarların yarısını götürdü. Hadi gel ketçaplara da ketçapı dökelim şimdi. Al hadi. Annem sen kaşar yiyorsun full. Peki başka ne koyacaksın Rüzgar sen sandviçine?
Ee, ben bir kere de ben sadece üstüne üstüne mor koyacağım.
Hı hı. Sadece kaşar, ketçap, mayonez ve marul mu koyacaksın? Peki. Ee, jambon koyalım mı?
Jambon.
Koyayım mı?
Hı hı.
Tamam. Peki krem peynir sürelim mi?
Hı hı.
Peki.
Bu hiçbir şey olmaz.
Tamam, evet, hiçbir şey koymadın sen. İyi al hadi böyle ye.
Anne babamı, bu babamın.
Herkes kendisi hazırlayacak dedik. Rüzgar bu senin.
Anne babamın.
E tamam, sen kendine ne hazırlayacaksın o zaman? Hani üç saattir kendine hazır.
Anne ben şaka yaptım, bu benimki.
Hadi bakalım al o zaman eline.
Bol kaşarlı mükemmel.
Ama anne çok istemiyorum, bak damlıyor yavaş yavaş.
Rüzgar. Damlattım. Buraya ketçap damlattım. Ben orayı sileyim. Biz yapamayacağız galiba ya.
Ben yaptım burada.
Ben... Ay Rüya sen neler koydun? <gasps> Bir kere çok renkli ve çok lezzetli görünüyor. Ketçap mayonezi ister misin? Evet, Rüya'ya bu kadar yeter. Rüzgar.
Ya.
Biz galiba sen şey ketçap birazcık çok koymuş Rüzgar'ınkine. Allah dökülüyor. Evet Rüzgar, başlayalım mı artık yemeğe? Arkadaşlar hemen yorumlara şunu yazmanızı istiyorum. Biz de evde kendi kendimize, kendimize sandviç yapabilecek kadar mutfak bilgimiz var diyenler yorumlara yazsınlar. Rüzgar bu konuda çok şey değil ama Rüya gerçekten.
İşte benim mükemmel. Şöyle neler yaptım göstereyim.
Göster.
En üstte peynirlerimi koydum. Altında jambonumuz. Onun altında buna ne deniyordu?
Marul.
Bunumuz var ve sonra da
Ketçap mayonez ister misin? Ben de sevmem. Ketçap mayonez. Sandviçte yani.
ben tamamen doğal et ürünleri, e, doğal bitkisel ürünler kullandım sadece.
Ve de hayvansalın dibi olan kaşarı koyduk. <laughs>